Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Sevgili gençler merhabalar, ben Adem Hocanız. Evet arkadaşlar, bugün üslü sayılarda geliştirici test 6'yı çözeceğiz. Evet arkadaşlar, sorumuz 50 üzeri x çarpı 2 üzeri 2x artı 1 çarpı 2 üzeri eksi x 15 basamaklı bir sayı ise x değeri kaça eşittir? Şimdi arkadaşlar, biz bu işlemi yaparken şunları düşünmemiz lazım. Yani aslında üslü sayılara hakim olan bir öğrencinin aklına gelecek ifade şu olacak. Ben mesela şöyle işlemler yapsam, yani ben size desem ki 10'un karesini kaç basamaklı bir sayıdır desem, siz 10'un karesinin 100 olduğunu söylersiniz ve bu sayı 3 basamaklı dersiniz. Ben size 10'un 5. kuvveti kaç basamaklı bir sayıdır diye sorarsam, başında 1, sonunda şu kuvvet kadar 0, yani 1, 2, 3, 4, 5 tane 0, başta da 1 olduğundan dolayı 6 basamaklı bir sayı dersiniz. 6 basamaklı. O zaman biz bu basamak sorularında arkadaşlar onun kuvvetini oluşturmak zorundayız. Yani sorunun çözümü bu onun kuvvetlerinden gelir. Şimdi benim yapacağım işlemlere bir bakalım o zaman. Peki 10 sayısı kimden oluşur? 2 ile 5'in çarpımından oluşacağı için 2 ve 5'in kuvvetlerine göre düzenleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar şu tabandaki sayılar ikisinde de 2 olduğundan dolayı ben bu tabanları 2 ise arada çarpma işlemi varsa üstteki ifadeleri toplayabilirim. Yani burası 50 üzeri x çarpı 2 üzeri 2x ile eksi x'i topladım, bir tane x kaldı, artı sabit sayı da zaten 1'e eşit. Şimdi ben şu işlemi şöyle yapsam, şu 50 üzeri x var ve 2 üzeri x olursa ben bunların kuvvetleri aynı olduğundan tabanları çarpabilirim. O yüzden ben şu 50 üzeri x, 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 arkadaşlar üslü ifadeden ayırdım. Yani şu toplamı çarpım şeklinde aynı tabanda yazdım. Şimdi şuradaki işlem arkadaşlar kuvvetleri aynı olduğundan dolayı tabanları çarptığımız zaman burası 100 üzeri x eşit olacak. Çarpı 2'nin birinci kuvveti de 2.
Şimdi birazcık düşünürsek arkadaşlar, mesela şurada bir pratik yapalım. 100'ün ikinci kuvveti arkadaşlar kaç basamaklı bir sayıdır? Aslında bu iki tane 100'ün çarpımı. Yani başta 1, sonda 4 tane 0, yani 5 basamaklı bir sayıdır. 5 basamaklı. O zaman aslında şuradaki 0 sayısıyla şuradaki kuvvet çarpılır ve baştaki bir basamakta buna eklenip basamaklar bulunur. Mesela 10'un dördüncü kuvveti kaç basamaklıdır dediğimiz zaman şuradaki sayı adedi 2. 2 ile 4 çarpılır 8. Başta da bir basamak olduğundan bu sayı 9 basamaklı bir sayıdır. 9 basamaklı bir sayı. Şimdi pratiklerimizi yaptık. Bu sayı kaç basamaklı arkadaşlar? 15 basamaklı. Aslında şu 2 ile ben 1'i çarptığım zaman aslında başta 2 var. O bir basamak getirecek. Geriye kalan 14 basamak şu basamak sayısı, yani 2 tane 0 olduğundan 2 ile şu x'in çarpımı aslında 14 eşit olacak. Buradan da x değeri arkadaşlar 7 olarak bulunmuş olur. Doğru seçeneğimiz Bursa seçeneği. İkinci sorumuz x ve y birer tam sayıdır. 3'ün x eksi 2y artı 5. kuvveti ile y 7 üzeri 3x artı y eksi 13'ün değerleri birbirine eşitse x çarpı y kaçtır? Şimdi bu klasikleşmiş bir soru arkadaşlar. Yani farklı sayıların kuvvetlerinin birbirine eşit olabilme durumu tek bir seçenektir arkadaşlar. O sayıların sıfırıncı kuvvetleri her zaman 1'e eşittir. Yani bunlar 1'de eşitlenir. O yüzden ben şu 3'ün kuvvetini 0 yaparsam 3 üzeri 0 1'e eşittir. Aynı şekilde şu 7'nin eğer ben kuvvetini 0 yaparsam 7 üzeri 0 da 1'e eşit olacağından 1 eşittir 1 seçeneği doğru olacaktır. O zaman ben bunları x eksi 2y artı 5 eşittir 0 olacak. O zaman buradan x eksi 2y eksi 5 gelir. 5'i karşıya attık. 3x artı y eksi 13 sayısı 0 eşit olmalı. O zaman buradan da 3x artı y sayısı 13'e eşit olacak. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Şunları bir alt alta yazalım. Bu eksi 5'e eşitti. 3x artı y sayısı da 13'e eşitti.
O zaman yok etme metoduyla arkadaşlar şu alttaki ifadeyi 2 ile çarpıp taraf tarafa toplarsam toplamda 2 çarpı 3'ten 6x buradan 1x'e buradan 7 tane x gelecek. 2y ile eksi 2y birbirini götürecek. Bu da eşittir. 13 ile 2'yi çarparsak 26 olur. 26 ile de eksi 5'i toplarsak burası 21 olur. Ve x de buradan 3 gelecektir arkadaşlar. Peki herhangi bir denklemle götürüp yerine yazalım. Yani 3x artı y sayısı 13'e eşitti. Ben bu denklemde x'e 3 yazarsam 3 çarpı 3 artı y 13'e eşit olacak. O zaman 9 ile neyi toplarsak 13 olur. Y sayısı da buradan 4 gelir. Doğru cevabımız o zaman x ile y'nin çarpımı 3 çarpı 4'ten 12 olarak bulunur. Evet, bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Farklı tabandaki sayıların kuvvetleri tek bir şekilde birbirine eşit olur. Sıfırıncı kuvvet olması durumunda. M sayısı bir tam sayı olmak üzere M üzeri A sayısı 4'e eşit, M üzeri B sayısı 32'ye eşit ise bize bir oran sormuş. Bu oran kaça eşittir? Şimdi arkadaşlar bu da bir kural diye verebiliriz aslında. Sıklıkça sorulan bir kural bu da. Şimdi arkadaşlar şu 4 sayısı ve 38 sayısı gözüme çarpan sayılarda 2'nin kuvveti. O yüzden ben bunları bir 2'nin kuvvetleri şeklinde yazarsam 4 sayısı 2'nin karesine eşit. 32 sayısı da 2'nin 5. kuvvetine eşit. Şimdi buradaki kuralı açıklıyorum arkadaşlar. Şimdi tabanları aynı olan ifadeleri eşitliğin sol tarafında diye düşünelim. Sol tarafında tabanı aynı olan ifadeleri de sağ tarafta birbirine eşit olacak şekilde düzenlediğim zaman bunların kuvvetleri oranları, yani A'nın B'ye oranı buradaki kuvvetin buradaki kuvveti oranına eşit olacak. Yani bu oran 2 bölü 5. O zaman oran 2 bölü 5 ise, yani ben A dediğim ifadeye bir bilinmeyen yapalım. Ne diyelim ona? K diyelim. Yani A sayısına 2K, B sayısına 5K diyebilirim. O zaman bunu götürüp yerine yazarsak, yani şurası 4 tane A'ya eşit. O zaman burası 4 çarpı 2K eksi B sayısı da 5K'ya eşit. 5K çıkarttım. A dediğimiz ifade 2K idi. Artı 2 çarpı B dediğimiz ifade 5K. Düzenlersek burası 8K'dan 5K çıkarsa 3K kalır. Alt taraf 5 kere 2 10. 2 de buradan gelecek. 12K olacak. K'lar birbirini götürdü. Bir de sadeleştirme işlemi yaparsak 3 ile cevabımız 1 bölü 4 olarak bulunur. Bursa.
21 üzeri y 27'ye eşit, 3 üzeri x 49'a eşit. Y'nin x türünden değeri nedir? Dikkat edin, üslü sayı olarak yazılabilecek ifadeler neler var arkadaşlar? Gözüme çarpan şu 49 sayısı 7'nin kuvveti. 27 sayısı da 3'ün küpüne eşit. Onu da 3'ün kuvveti şeklinde yazabiliriz. Yalnız gözümüze çarpan arkadaşlar şurada 21 üzeri y var. 21y üzeri ifadeyi de şöyle yazsak. Yani ben 21 sayısı 7 ile 3'ün çarpımı olduğundan, bunun da üstündeki kuvvet y olduğundan dolayı burayı 7 üzeri y çarpı 3 üzeri y şeklinde yazabilirim. O da eşittir 27 sayısı 3'ün küpüne eşit. Öbür ifadeyi de düzenleyelim arkadaşlar şurada bir. 49 3 üzeri x de 7 üzeri 2'ye eşit olacak. Şimdi ben şurada her iki tarafı 3 üzeri y'ye bölsem. 3 üzeri y'ye böldüm. Dikkat ederseniz bunlar birbirini götürdü. 7 üzeri y eşittir. Bunların da tabanları ortak olduğundan dolayı alttakinin kuvveti üst tarafa işaret değiştirerek geçerse burası 3 üzeri 3 eksi y olacaktır. O zaman birinci denklemi yakaladım arkadaşlar. 7 ve 3'ün kuvveti şeklinde yazdım. Bir önceki soruda da yapmıştık arkadaşlar bunu. Aynı kuvvetleri aynı tarafta buluşturacağım. Yani ben şu 7'nin karesinde zaten 3 üzeri x diye yazmıştım ya. Şimdi bunları düzenli yazarsam. Yani 7 üzeri y sayısı 3 üzeri 3 eksi y'ye eşitti. 7'ler sol tarafta olsun. Yani ben burayı 7'nin karesi eşittir 3 üzeri x. Bunların da tabanları aynı ve sağ tarafta düzenledim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Kuralımız neydi? Şu kuvveti bu kuvvete böleceğiz. Yani y sayısının 2'ye oranı buradaki kuvvetlerin oranlarına eşit. Yani 3 eksi y bölü x eşit. İçler dışlar çarpımı yaparsak yani burası x çarpı y eşittir 6 eksi 2y'ye eşit. Benden y'nin x türünden değeri dediği için öncelikle bir y'leri yan yana getireyim. Yani x çarpı y eksi 2y'yi eşitliğin sol tarafını alırsam burası artı 2y eşittir 6 olacak. Ortak çarpan y olduğundan bunları da y parantezine aldım. Burası x artı 2 eşittir 6. Her tarafı artık x artı 2'ye böldüğüm zaman en son Bunlar birbirini götürecek. Y'nin x türünden değeri 6 bölü x artı 2 olarak bulunacak. Doğru seçeneğimiz Denizli seçeneğinde mevcut. Şimdi burada da iki tane denklem vermiş. Şimdi denklemleri incelediğimiz zaman benim gözüme çarpan şu arkadaşlar. Birinci denklem için konuşuyorum. 4 üzeri x çarpanları ortak. O zaman ben şu 4 üzeri x çarpan parantezini alırsam birinci ifadeden ne gelecektir arkadaşlar? Şu ifadeyi ben 4 üzeri x çarpı 4 üzeri 2 diye yazabilirim. Yani birinci ifadeden 4'ün karesi 16 çarpanı gelecek. Artı ikinci ifadeden 11 çarpanı kalacak. Burada da eşittir 1 olacak. Düzenlersem 4 üzeri x çarpı 16 ile 11'in toplamı 27 olur. Eşittir 1. Bu da 4 üzeri x, her tarafı 27'ye böldüm, 1 bölü 27. Bu ifadede aslında 3 üzeri eksi 3'e eşit olacak. Yani en son 4 üzeri x eşittir 3 üzeri eksi 3 yazabilirim. Bu bir kenarda dursun. Aynı işlemleri ben aşağıda yaparsam, yani 3 üzeri y parantezine alırsam burası ne olacaktır arkadaşlar? 1 artı şu ifade 3 üzeri y çarpı 3 üzeri 1'e eşit. Yani buradan da 3 çarpanı gelecek, eşittir 16. 3 üzeri y çarpı 4 eşittir 16. 3 üzeri y eşittir. Her tarafı 4'e böldüğüm zaman 4 olur. Bu da bu ifadeye eşit. O zaman şu ikisini birleştirirsem, yani 4 üzeri x 3 üzeri eksi 3'e eşitti. 4'leri aynı tarafta buluşturmak için 4'ün birinci kuvveti de 3 üzeri y'ye eşit. Evet, bu üçüncü sorumuz oldu arkadaşlar. Arka arkaya aynı kuralları kullandığımız. Kuvveti kuvveti oranlayacağım. X'in 1'e oranı eşittir eksi 3 sayısının y'ye oranı. Eksi 3 bölü y. Dikkat ederseniz arkadaşlar bir bütün olarak x ile y'nin çarpımı kaça eşit çıktı? Eksi 3. Doğru seçeneğimiz Adana seçeneği. Evet, son sorumuz arkadaşlar. X eksi 2 üzeri 4x eksi 64 1'e eşitse bu eşitliği sağlayan x tam sayıların toplamı kaça eşittir? Şimdi arkadaşlar bu soru denklemler sorusunda incelediğimiz bir ifade. Üslü ifadelerde hangi sayıların kuvvetleri 1'dir? Şurada açıklama yapalım isterseniz. Arkadaşlar üslü ifadelerin sonucunun 1 olması için 3 tane seçeneğimiz var. Şu durumlar olabilir. Yani tabandaki sayı 1 olup üstteki sayı Arkadaşlar tüm sayılar olabilir. Tüm sayı diyelim. Yani 1'in kuvveti arkadaşlar ne olursa olsun sonuç her zaman kime eşittir? 1'e eşittir. Başka hangi sayılar 1'e eşit olur? Arkadaşlar belki eksi 1'in çift sayı kuvvetleri. Çift sayı kuvvetleri 1'e eşittir. Bir de tabanda bir sayı olur arkadaşlar. Sayının sıfırıncı kuvveti. Kime eşit olacaktır? 1'e eşit olacaktır. Ama burada arkadaşlar 0 üzeri 0 hariç. Yani şu tabandaki sayının 0 olmadığı durumları düşünüyoruz. Yani sayı üzeri 0 1'e eşittir. O zaman ben de birinci ifadeyle başlarsam, yani tabandaki sayının 1 olmasını istersem, eksi eksi 2'yi 1 yapan değer nedir? X eşittir 3'tür. Bu 3 sayısı üstü zaten her türlü sayı yaptığından dolayı demek ki x değeri bunu sağlayacak. İkinci yapmam gereken, incelemem gereken tabanın eksi 1 olması. X eksi 2 eksi 1 yapan değer nedir? 1'e eşittir. Yalnız bu 1 arkadaşlar, dikkat edin, üstün çift sayı olması gerekiyordu. O zaman ben x eşittir 1'i üste yerine yazarsam, yani 4x eksi 64 sayısı çift sayı olur mu? Çift sayı. Ben x yerine 1 yazarsam burası 4 eksi 64 yani eksi 60 olur ve çift sayı olacaktır. Çift sayı. Demek ki bu da kuralı sağladı. Bunu da alacağız. Son ifademiz arkadaşlar üstün 0 olması. 4x eksi 64'ü 0 eşitledim. 4x eşittir 64. X de buradan kaç olarak bulunur arkadaşlar? 16. 16 aşağıyı 0 yapmamalı. Ben x eksi 2'de 16 eksi 0 yaparsam, düzenlersem 14, yani 0 olmadığını söyleyebilirim. O yüzden bu 16 dediğimiz ifade de denklemi sağlayacak. Bunu da alacağız. X değerlerinin toplamı 3 artı 1 artı 16, yani düzenlersek 20 olarak bulunur. Cevabımız Ankara seçeneği. Evet arkadaşlar, denklemde neler yaptık bir kez daha toparlayayım isterseniz. Üslü ifadelerde 1'in oluşabilmesi için 3 tane durum var. 1. 1'in kuvvetleri her zaman 1'e eşittir. Tabanı 1'e eşitledik. İkinci durum, eksi 1 sayısının çift sayı kuvvetleri her zaman 1'e eşittir. O yüzden tabanı eksi 1'e eşitledik ama üst tarafı da çift sayı yapması gerektiğini kontrol ettik. Üçüncü ifade ise her sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir ama 0 hariç, yani 0 üzeri 0 belirsizdir. Tabanın 0 olmamasına dikkat etmemiz gerekiyordu. Üst tarafı 0 eşledik. Tabanı da 0 yapmayınca o değeri de aldık. Evet. Diğer dersimizde arkadaşlar videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Ders izleyin. Hoşça kalın.